Bel ve özellikle buradaki yağlanan bölgeler için bir egzersiz yapıyoruz şimdi de. İki elimiz beraber başımızın arkasında. Biraz zor olabilir. Zorlandığınız noktada eli tekrar öne koyabilirsiniz. Bu sefer bacaklarım vücudumun tam yanında olacaklar. İki elim başımın arkasında. Önce üstteki bacağımı kaldırıyorum. Sonra alttaki ve aşağıya. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Karnınızı çok iyi tutuyor olmanız gerekiyor ki dengenizi kaybetmeyin. Son bir tane. Şimdi iki bacak beraber kalkıyor yukarı. 10 aşağıda. 9, 8. Kalçanızın geriye doğru kaymadığından emin olmanız gerekiyor. 6, 5, 4, 3, 2 ve indiriyorum aşağıya. Bu sefer üstteki eli öne doğru koyuyorum. Alttaki eli uzattıktan sonra kolumu kalçamın yanına doğru dümdüz uzatıyorum. Alttaki elimden destek alacağım. Başım ve bacaklarım aynı anda yukarıya doğru kalkıyor nefes verirken. Ver nefes, kalk. 10 ve aşağıda. 9, eli iyice uzatın. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Biraz tutuyorum. Burada tut, tut, tut ve indir aşağıya. Üstteki eli koyuyorum öne. Alttaki avuç içini çeviriyorum yukarıya doğru. Biraz daha zorunu yapacağız. Alttaki kolum başımdan hiç ayrılmayacak. Nefes verirken kalkıyorum ve aşağıya. Bacaklarınız savrulmasın. İki bacağınız her zaman birbirine tamamen değiyor olması gerekiyor. 10 ve yat. 9 ve yat. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve yat.